Amine bebek henüz 40 günlük. Koronavirüs nedeniyle yoğun bakımda tedavi görüyor. Günlerdir annesinden ayrı bir hemşirenin kucağında teselli buluyor.
Ninni söylüyor, kucağında sallıyor, besliyor, uyutuyor.
Ay.
Henüz 40
Amine'nin koronavirüs nedeniyle evde karantinada olan annesi Tuğba Tepe, bebeğini günler sonra ilk kez NTV Haber'de gördü.
Olsa yanında belki servise bile alabilecek duruma gelmişti.
Ayaklara bak Allah'ım.
Birkaç gün içerisinde onu da muhtemelen servise çekeriz.
Allah'ım iki kızıma da sağlık ver. Karşı komşumuz Amine televizyonda görmüş. Hemen kayınvalidem aramış. Kayınvalidem de beni aradı. Amine dedi televizyonda. İnanmadım, ilk başta dedim yok Amine değildir dedim. İnternetten hemen Instagram'dan kız kardeşlerim buldu, bana gönderdiler. Baktım Amine gerçekten.
Tuğba Tepe, NTV'nin sosyal medyada paylaştığı habere yorum yaptı. Hasta hakları gereği gizli tutulan anneye yorumu sayesinde ulaştık.
Hemşirenin Amine ile ilgilendiğini görünce o kadar mutlu oldum ki dünyaları sanki bana vermiş oldular. Allah razı olsun onlardan, doktorlardan, hemşirelerimizden. Onun ayağını görmek bile bana yetti. Ayaklara bak Allah'ım.
4 kişilik Tepe ailesinin hepsi koronavirüs hastası.
Benim eşim otoelektrikçisi. Yüzlerce insanlarla yüz yüze geliyor. Bir gün geldi, 23 Nisan'dı. 4 gün tatil olduğu gün belim ağrıyor dedi. Ertesi gün boğazında gıcık olduğunu söyledi. Arkadaşlarıyla birlikte gitti, test yaptırdı, geldi. Bir gün sonra test cevabı pozitif geldi. 7 yaşındaki Elif'e, Amine'ye bana bulaştırdı.
Amine ilk anneler gününde annesinin yanında olamayacak.
İlk anneler günü benden uzakta. Ama emin ellerde, şefkatli ellerde, doktorlarının, hemşirelerinin ona o kadar iyi baktıklarından eminim ki.
Tuğba Tepe'nin tek dileği tüm ailesinin sağlıkla yeniden bir arada olması.
Hemşirelere ve doktorlara Amine'ye çok iyi baktıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Ve videoyu çeken ablalara da beni Amine'yi gösterdikleri için onlara da çok çok teşekkür ediyorum.